Karanlık gösteriyor. Işığı yok mu onun?
Evet, yol çalışması.
Verilen paralar helal olsun arkadaşlar. on lira yirmi lira para vallahi helal olsun.
Evet ee, Hüseyin Bey.
Evet.
Yol çalışmalarına başladık.
Şu anda yol çalışmalar başladı. Mahallenin yolunu açıyoruz.
Evet.
Sağlık için hasta hasta olursa hemen acilen.
Evet. Her şey her şeyi devletten beklememek lazım.
Her şeyi devletten bekleme, kendi hizmet yap.
Hamile olduğu halde yol açtılar.
Evet. Evet işte ee, bizi yalnız bırakmayan belediye görevlisi.
Yapıyor.
Beyefendi kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun.
Evet ee, bu motorcu ustamız Muhammed. Evet Ahmet Bey. Evet.
Açık Muhabbet.
Hatice Hanım.
Buraya atman diyor.
Evet. Ee, Hatice Hanım. Bu yol çalışması hakkında ne düşünüyorsunuz? Greyder gelmemiş. Halk kendi çabasıyla yol açıyor.
Çekebilirsiniz yavrum. Çekin, ben de götüreceğim.
Hemen götüreceğim.
Devam edin.
Semih!
Hadi.
Nasılsın?
Gel Semih çekiyor Semih.
Muhammed abi arabasından.
<laughs> Semih çekiyor.
Siyam dedem al, Siyam dedem. Ötte Siyam acaba?
Ne?
İsmail amcam var ya çatıda. Sözlükle.
İsmet Bey!
Baba. Bu kimse inanmaz. Böyle internette mesela bunu.
İsmet Bey! İsmet Bey! Kameraya bir şeyler söyleyin.
Sen kameracı mısın? Ha iyi. Sen bu çekici.
Çekici evet.
Çekici. Vallahi bizim mahalle var bir şey dayanmaz.
Dayanmaz.
Bizim oraya doğru bir daha çekiyoruz rampayı.
Ha. Vallahi iyi iyi bak.
Bak yavrum küreklere bak ya. İş. Hakikaten on numara lan.
Sürekli şahane, şahane. Acayip.
Gerçekten daha alacağım, ben alacağım.
Yer kuş gibi ya.
Alacağım abi.